Merhabalar, bu videomda bir uçak nasıl uçar, temel uçma prensipleri, kanat yapısı ve motor çeşitlerinden bahsedeceğim. Temel uçma prensipleri. Fiziksel olarak bir uçağa uçuş sırasında etki eden 4 tane kuvvet vardır. Bunlar thrust itme kuvveti, lift kaldırma kuvveti, gravity yer çekimi veya weight ağırlık olarak da adlandırılır, drag sürtünme kuvveti. Öncelikle uçak pist başında kalkışa hazır durumda bulunurken öncelikle motorlar tarafından bir thrust force yani itme kuvveti verilir. Uçak hız kazanmaya başladıkça sürtünme kuvveti de oluşmaya başlar. Drag dediğimiz sürtünme kuvveti oluşmaya başlar. Bir süre sonra hız daha da fazla arttıkça kanatların üstünde bir hava akışı meydana gelmeye başlar. Bu hava akışı da lift force yani kaldırma kuvvetini oluşturur. Ne zaman ki lift kuvveti uçağın ağırlığına eşit olur ve biraz daha geçmeye başlarsa böylelikle uçak havalanır. Bernoulli ilkesi hava araçlarının havada kalmasını sağlayan en temel prensiplerden biridir. Bu ilkeye göre bir yüzeyden akan akışkanın hızı arttıkça yüzeyi etkileyen basınç azalır. Örneğin bir kağıdı uçlarından iki elimizle tutup üst yüzeyinden üflediğimizde üst yüzeyde bir hava akışı olur. Bu hava akışı Bernoulli prensibi gereği kağıdın üstünden etkiyen basıncı azaltır. Fakat kağıdın alt yüzeyini etkileyen hava basıncı değişmez. Alttan etkiyen hava basıncı yukarı doğru bir kaldırma kuvveti oluşturur ve böylece kağıdın tamamı yere paralel bir şekilde durabilir. Uçaklar da tıpkı bu kağıt gibi havada kalırlar. Kanatlar uçağın boyutlarına ve ağırlığına göre gerekli kaldırma kuvvetini oluşturabilecek şekilde tasarlanırlar. Hızlanan uçağın kanatlarının yüzeyinden hava akışı başlar. Bu hava akışıyla kaldırma kuvveti oluşur ve uçak havalanır. Motorsuz uçaklarda ise uçağa hız kazandırmak ve havalandırmak için dışarıdan bir kuvvet uygulanır. Örneğin vinçle çekmek, bir planör uçuşunda vinçle çekilerek hız kazandırılır ve bu şekilde süzülerek uçar planörler. Kanat yapısı. Kağıt deneyinin aksine uçak hızlandığında kanatların alt ve üst yüzeyinden aynı anda hava akışı olacaktır. Yani iki yüzdeki basınç da aynı olacaktır. Bu da uçağa herhangi bir etki yapmaz. Bu yüzden kanatların üst yüzeyindeki hava akışının daha hızlı olması gerekir. Bunu sağlamak için ise yarım damlaya benzer kanat şekli kullanılır. Bu kanat tipine de airfoil adı verilmiştir. Airfoil'de kanadın üst yüzeyi bombeli şeklindedir. Bu da kanadın üst yüzeyinin alt yüzeyinden daha uzun olmasını sağlar. Böylece kanadın üst yüzeyinin alanı alt yüzeye göre çok daha fazla olacaktır.
Bu sayfada da airfoil dediğimiz kanat yapısını görüyoruz. Alttaki görselde de kanatların alt ve üst yüzeyindeki hava akışını gösteren bir gifi görüyoruz. Bir hava filesi ilk olarak kanadın hücum kenarına, yani kanadın ön kısmına çarpar. Kanatla ilk temasından sonra hava filesi ikiye ayrılarak bir kısmı kanadın üst yüzeyinden, diğer kısmı ise alt yüzeyinden hareket eder. Kanat bu şekilde havayı yararak ilerlerken hücum kenarına çarpan hava fileleri kanadın firar kenarı, yani en arka ucunda tekrar birleşeceklerdir. Bunu sağlamak için üst yüzeyden, yani daha uzun ve geniş olan yüzeyden ilerleyen hava fileleri daha hızlı olacaktır. Böylece üst yüzeyde daha hızlı bir hava akışı olur. Bu da Bernoulli ilkesince daha az basınç demektir. Bu şekilde üst yüzeyde alçak basınç, alt yüzeyde ise yüksek basınç oluşur. Alt yüzeye ve üst yüzeyi etkileyen hava basınçlarının farkı uçağın ağırlığına eşit olduğunda uçak havada kalır. Uçağın hızı, kanat şekli, kanatların alt yüzeyinin ve üst yüzeyinin alanları, uçağın ağırlığı ve boyutu uçağın havada kalmasını etkileyen en önemli faktörlerdir. Uçak motorlarına geçebiliriz. Uçak motorlarını pistonlu motor ve gaz türbinli turbojet motorlar olmak üzere ayırıyoruz bu şekilde. İlk olarak 4 zamanlı pistonlu motor. 4 zamanlı piston motor adı üstünde 4 zamanlı olarak gerçekleşir. Bunlar emme zamanı, sıkıştırma zamanı, yanma zamanı ve egzoz zamanı. Bu motor tipi ilk olarak havacılık alanına önemli katkıları olan Wright kardeşler tarafından kullanılmıştır. Daha sonraları yapılan motorlar ise bu motorun üzerine katkılar yapılarak geliştirilmiştir. Pistonlu motorlar genellikle eğitim uçakları veya tarım uçakları gibi küçük genel havacılık araçlarında kullanılır. Jet motorlar. Jet motorlarının çalışmasının temelinde etki-tepki prensibi yer alır. Jet motoru fan yardımıyla ön taraftan alınan havanın kompresör yardımıyla sıkıştırılmasının ardından yanma odasında yakıt hava karışımını yakar ve bu yaktığı karışımı hızlı bir şekilde püskürterek ters yönde bir itme kuvveti oluşturur. Ve bu sayede ilerleyebilmek için gereken güç sağlanmış olur.
Turbojet motorlar 4 bölümden oluşmaktadır. Bunlar kompresör, yanma odası, türbin ve egzozdur. Kompresör havayı hızlandırarak yakıt girişi ve ateşleyici olan yanma odasına gönderir. Genişleyen hava türbini çalıştırır ve motorun egzoz nozülünden dışarı çıkar. Bu olay sayesinde uçakta itme kuvveti üretilir. Turbojetin birçok yararı vardır fakat yüksek sesle çalışma ve düşük hızlarda düşük performans gibi dezavantajları da bulunur. Bu motor türü daha çok askeri havacılıkta kullanılır. Turboprop motorlar büyük güç gerektiren sivil ve askeri taşımacılık uçaklarında, özellikle de 500 kilometreye kadar olan uçuş mesafelerinde yakıt sarfiyatı bakımından ekonomikliği nedeniyle en uygun itme sistemi çözümü olarak kullanılmaktadır. Turbofan motorlarda ise turbojetten farklı olarak ek gaz jeneratörü bulunur. Daha sessizdir, düşük hızda daha fazla itme gücü üretir. Yakıt tüketimi de turbojetlere göre daha azdır. Günümüzdeki uçakların çoğunda turbofan jet motorları kullanılmaktadır. Turboshaft motorlar dördüncü tip jet motorudur. Çoğunlukla bir turbojet gibi çalışır. Daha çok helikopterlerde kullanılır.